Parti başlatmak için sıraya girmek her şeyin sonunu getirebilir. Cortec, Party Launch'ı, senkronize ağ bağlantıları optimizasyonları, parti lansmanını senkronize et. Sunucu kuyrukları için daha iyi işlevselliğe sahip olmak için grup başlatma özelliği güncelleniyor. Grup lideri ön uçtan PU'ya katıldığında parti başlatma bildirimleri artık grup lideri bir parça kuyruğuna katılır katılmaz gönderiliyor. Böylece partinin tümü aynı anda kuyruğa alınıyor. Daha önce parti lansman bildirimleri parti lideri PU'ya geçtikten sonra gerçekleşiyordu. Bu nedenle bu, daha uzun bir kuyruk olduğunda süreci partiler için çok daha temiz hale getirecek. Bununla birlikte parti başlatma kullanıcı arayüzü bildirimleri artık görüntüleniyor. Grup lideri bir katılma kuyruğunu iptal ederse, hala sırada olan grup üyeleri de bir iptal alır. Grup liderinin kuyruğunu iptal ettiğini gösteren kullanıcı arayüzü bildirimiyle. 3D iletişim bildirimi yapı taşları güncellemesi, yeni 3D yapı taşları güncellemeleriyle iletişim çağrılarını güncellemek, karakterin yüzünü ve animasyonlarını birçok görev ve diğer iletişimler sırasında izleyicilere iletmek. Ek çekirdek teknolojisi etkileşim gecikmelerini azaltmaya yardımcı olmak için çok sayıda ağ performansı optimizasyonu yapıldı. 4.1.1 sürüm notları izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerin tamamı 5 video short'tan oluşmaktadır. 4.2 sürüm notları yayınlandığı anda kanalımızdan olacaktır. Daha fazlası için takipte kal. Görüşmek üzere uzay pilotu.